Ata tohumları bizim topraklarımıza ait tohumlar. Genelde gluten oranları çok düşük. Tekrar ekim yapıldığında bir sonraki yıl tohumluğunuzu alabildiğiniz besin değeri, protein değeri yüksek tohum çeşitleri.
Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz diyerek planlı ve sürdürülebilir bir tarım için halden anlayan başkanınız olarak durmadan, yorulmadan tarımın başkenti Antalya'mızda yerelden kalkınma hedefimizle çiftçimizi ve üreticimizi tüm gücümüzle desteklemeye devam ediyoruz.
Geçtiğimiz yıl Kasım ayı içerisinde yirmi ton yaklaşık yüz on çiftçiye ağırlık Korkuteli Elmalı bölgesi yedi çeşit ata tohumu dağıttık. Bunların içinde en çok dağıttığımız çeşitlerden biri Akçalı Basan'dı. Dekarda ortalama beş yüz elli altı yüz kilogram verim alıyoruz.
Ben gördüğünüz Akçalı Basan ata tohumunu aldım ve ektim. Sadece taban gübresi atarak bu işe başladım.
Bunları biz Aralık ayının ilk haftasında ektik. Mahsul de güzel şu anda.
Almış olduğumuz tohumları ata tohum olması sebebiyle tohumları seneye kendimiz ayırabiliyoruz. Verim olarak da birçok tohuma göre daha yüksek. Ayrıca sert kılçıklı olması sebebiyle hınzır zararına uğramıyoruz.
İyi bir girişim, bu şekilde ata tohumlarının çoğalmasını istiyoruz. Muhittin Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Genç köyümüzde genç bir çiftçi olaraktan Muhittin Başkanımıza burada verdiği katkılardan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Üretim artsın, çiftçi kazansın.
Çünkü çiftçi mutlu olursa Antalya mutlu olur. Çiftçi mutlu olur da üretirse Türkiye mutlu olur.